Merhaba sevgili arkadaşlar. Sıra geldi TBMM'nin çıkardığı kanunlara. Kanunlar içerisinde seçme yaptık. Tabi bundan daha fazla kanunlar da var, gelişmeler de var. Yine sorularda gelebilecek nitelik taşıyan o kanunlardan seçme yaptık ki en popüleri en başta. Ağdan vergisinin arttırılması. Ağdan biliyorsunuz hayvan vergisi olarak geçiyordu. Ağdan vergisinin 4 katına çıkarılması ile ilgili bir kanundur. Ve ilk çıkarılan kanundur ki sorularda, bilgi sorularında düz olarak ilk çıkardığı kanun nedir diye soruluyor. Bakın tarihleri de yanlarında var zaten. Hıyanet-i Vataniye özellikle TBMM'ye karşı çıkan isyanlarla ilgilidir. Her kim ki TBMM'nin otoritesini tanımaz ise işte vatan hainliği noktasına gelmiştir. İstiklal Mahkemeleri ve Firariler Kanunu ki biliyorsunuz İstiklal Mahkemeleri yine olağanüstü mahkemelerdir. Üyeleri milletvekillerinden oluşmaktadır ve asker kaçakları için yine aynı tarihte Firariler Kanunu çıkarılmıştır. Başkomutanlık Kanunu biliyorsunuz TBMM 3 aylığına yasama, yürütme, yargı yetkilerini Mustafa Kemal'e geçici olarak devretmişti. Meni Müskirat Kanunu içki ve tütün yasağı olarak geçmektedir arkadaşlar. Nisab-ı müzakere meclisin iç tüzüğü gibi geçer. Meclisin toplantı sayısı olarak geçmektedir. Bunun belirlenmesi olarak geçmektedir. Meni israfat da adından belli, israfı yasaklayan kanundur. Bu sıralamaya baktığımızda hocam ya sanki bir kanun daha vardı çok önemli, o eksik gibi gelebilir size, değil ki bir de ne var yine bu süreçte? Tabii ki çok önemli bir kanundur. Tekalifi Milliye Emirleri 7-8 Ağustos diye 7-8 Ağustos tarihiyle geçmektedir ama arkadaşlar onu çıkaran Mustafa Kemal'dir. Şimdi Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini TBMM'nin elindeki tüm yetkiyi üzerine alınca o güçle, o yetkiyle Tekalifi Milli Emirlerini çıkarmıştır. Yani Tekalifi Milli Emirlerini birinci TBMM değil Mustafa Kemal çıkarmıştır. O yüzden bu sıralamada yoktur. Sorularda dikkat edin. Hangisi birinci TBMM'ye aittir değildir sorularında yine bu Tekalifi Milliye Emirleri ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için çıkarılan bu kanun sorulabilir. Aman aldanmayın. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Zaman sizin için aksın.